Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep ve Mehdi boşandı. Peki şimdi neler yaşanacak? Zeynep ve Barış arasında bir aşk başlayacak mı? Mehdi Zeynep'ten intikam mı alacak? Dizimiz artık klasik senaryoya mı dönüyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Herkes Mehdi boşanmayı kabul etmeyecek diye düşünse de Mehdi mahkemede boşanmak istediğini söyledi ve tek celsede çiftimiz ayrıldı. Mehdi'nin boşanmayı hemen kabul etmesini beklemeyen Zeynep, Mehdi'nin kararıyla kalbinin son kez kırıldığını hissetti. Mehdi yeni işlere atılım yaparak çok para kazanmak istiyor. Senaryonun bu şekilde ilerlemesi acaba dizimiz klasik Türk filmi senaryosuna mı dönüyor diye bizi düşündürdü. Mehdi çok zengin olup her yerde Zeynep'in karşısına çıkmayı amaçlıyor ama para ile insan karakterinin değişmeyeceğini biz biliyoruz. Mehdi değişmediği sürece Zeynep gibi bir karakter asla ona geri dönmez. Tabii ki dizi dünyasında her şey olabilir. Zeynep ve Barış arasında adım adım dostluk gelişmeye başladı. Barış'ın da daha önce eşinden boşanmış olması Zeynep'i doğru bir şekilde yönlendirmesine sebep oldu. Nermin Hanım'ın da davasını üstlenen Barış şimdiden Zeynep'in kahramanı oldu bile. Mehdi ise adım adım Zeynep'i takip ederek onu deliler gibi Barış'tan kıskanmaya başladı. Zeynep'e karşı büyük bir intikam duygusu besleyen Mehdi'yi yeni iş anlaşması yapacakları şirketteki Nazlı Hanım epeyce beğendi. Yani Mehdi ve Nazlı arasında bir yakınlaşma olacağının sinyali gelmiş durumda. Zeynep'e yeni hayatında engel olabilecek iki isim var. Biri Mehdi, diğeri ise öz annesi. Tüm bu olumsuzluklara karşı Zeynep'i ayakta tutacak ve mücadele etmesine destek olacak isimse patronu Barış olacak. Barış Zeynep'in başarılı ve kararlı duruşundan etkilenecek ve Zeynep'e aşık olmaya başlayacak. Fakat Zeynep'in yeni bir aşka karşılık vermesi için biraz daha zamanı var. Bizlerden şimdilik bu kadar. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.